Erdem Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim sağ olun. Siz nasılsınız Cüneyt Bey?
Teşekkür ederim. Ne diyorsunuz, bu Airbnb'nin arzı sizi şaşırttı mı? Bir anda bu kadar yüzde yüz para kazanması, şey yapması, değer.
Yani Covid döneminde, evet Covid döneminde biraz garip ama normalde daha da çok aslında artması gerekiyor ama Covid döneminde böyle olması şaşırtıcı gerçekten de. Ama çok fazla talebi olan bir şey Airbnb dünyanın her tarafında. Onun için yükselmesi, genel olarak yükselmesi çok şaşırtıcı değil. Covid'de sadece böyle olması biraz evet şaşırtıcı.
Evet, herkes bekliyordu aslında Silikon Vadisi'ndeki bu yıl halka, halka arzlardan, e, unicornlardan önemli bir tanesiydi. Unicorn da işte kendi nevi şahsı münasip diyebiliriz, değil mi? Öyle tanımlayabiliriz. Siz ne yapıyorsunuz? Siz şu anda Miami'de misiniz? Ne, ben biraz anlatmaya çalıştım ama nedir şeyin sizin mesleğiniz Trusa'da?
Ben biraz toparlamaya çalışacağım şimdi.
Tabii.
Biz e, ortaokulla liseyle ben gittikten sonra Amerika'ya orada gerçekten de sizin anlattığınız gibi bir ev ihtiyacıyla başladı her şey. Çünkü kiralar çok yüksekti. E, ama Trusa'nın oluşumu biz bu evlerin kiralarının çok yüksek olduğunu gördükten sonra ev kiralamak yerine bir ev almanın daha mantıklı olduğunu gördükten sonra başladı ama e, ilk aldığımız evde ben orada bir öğrenciyken işte ortaokul, lise, üniversite bitti. Dedim ki ben her şeyi çok iyi biliyorum artık bir ev alayım ben burada. E, bir aldığım evden kırk bin dolar zarar ettim. E, çünkü aslında hiçbir şey bilmediğimi öğrendim. Yani bir şeyin internette yazılanla alınamayacağını, e, bunun aslında birçok şeyin araştırması gerektiğini öğrendim. Ve Trusa'nın yolculuğu da aslında böyle başladı. E, nelerin e, oyuna girdiğini öğrendik. İşte gayrimenkul vergisinin ne olduğunu, doğal afet sigortasının ne olduğunu, yıllık verginin ne olduğunu, gelir vergisine kadar derken e, Trusa ortaya çıktı. Biz bugün dokuz yüzden fazla müşterimiz, iki bin dört yüzden fazla yönettiğimiz evle e, gayrimenkulde insanların riske girmeden yaptığı yatırımları e, dolar bazında onlara geri dönüşünü sağlıyoruz. Tek düzeltmem gereken
Ne yapıyorsunuz? Yani mesela birisi şey mi yapıyor? Mesela ben ev alacağım. Ne kadar param var? Şu kadar param var. Gel sana şurada bir ev mi alalım diyorsunuz. Siz mi alıyorsunuz? İşlemlerini mi yapıyorsunuz? Kiracı mı buluyorsunuz?
şöyle, aslında tamamını biz yapmak zorundayız. Çünkü insanların Amerika'daki bilgisi e, biraz internetten okudukları kadar olsa bile bu işi yönetecek kadar bilgileri olmadığından hem evi bulma konusu olsun, hem kiracıyı bulma olsun, hem yönetme, daha sonra gelir vergisinden kirasını toplama veya kiracı değişikliğinde evin tekrar kiraya verilmesine kadar her şeyi biz yapmak zaten zorundayız. Onun dışındaki her şeyde onların da dahil olması gerekir ve bunu yönetemeyecekler. İşte bu bilgi bende de ilk başında olmadığı için ben de aldığım evden bu kadar zarar etmiştim. Biz e, özellikle bölge seçiminde insanların işte senin beş yüz bin dolar mı paran var gel böyle ev al demiyoruz hiçbir zaman insanlara. Benim mantığım her zaman olabildiğince düşük bütçelerle insanlar nasıl yatırım yapmalı onları göstermeliyiz. Çünkü herhangi bir ihtiyacında ilk satacağın şey evin olacaksa ve bunda iki yüz elli bin dolarlık üç yüz bin dolarlık bir ev aldıysan bu evi satarken aracı kurum kimse sen buna bir komisyon vereceksin. Dolayısıyla sen bunu küçük parçalara bölmek zorundasın. E, yetmiş bin dolarlık bir ev alacaksın ama burada mesela Miami'den yetmiş bin dolarlık bir ev alamazsınız.
E, dolayısıyla da seçtiğiniz yeri hem ev fiyatını hem vergisini, bütün giderlerini hesapladıktan sonra seçmek zorundasınız. Onun için de, e, aldığınız evde olabildiğince altmış, yetmiş, seksen bin dolarlık bütçelerde sizin gene beş yüz bin dolarınız olsun. Siz bunu bölün. Yarın öbür gün yetmiş bin dolara ihtiyacınız olursa veya elli bin dolar nakite ihtiyacınız olursa yetmiş bin dolarlık evinizi satmanız belki bir ay sürecek maksimum. Ve yetmiş bin dolarlık ev üzerinden bir emlak komisyonu ödeyeceksiniz. Ama dört yüz bin dolarlık ev alırsanız, altı yüz bin dolarlık ev alırsanız,
Peki, evet. Erdem Bey, mesela birisinin hiç pasaportu yok, Amerika'yı hayatında görmemiş. Yani o evi aldığınız zaman onun üzerine mi alıyorsunuz evi? Böyle bir şey var mı sistem olarak? Yani Türkiye'de bir adam benim yüz bin dolarım var, dur ben Amerika'dan bir ev alayım deyince alabiliyor mu?
bizim müşterilerimizin, e, en az yüzde ellisinin Amerika vizeleri yok. Gitmiyorlar da, orada yaşamıyorlar da. Bazıları belki bir yarısı da orada gitmiş, okumuş, yaşamış, hala orada yaşayan Amerikan vatandaşı müşterilerimiz var. Burada Amerikan konsolosluğuna giderek işlemler yapılıyor. Hangi evi alacaksak bunu belirtiyoruz. E, bu, bu ev bilgileriyle birlikte kendisi adına Amerika'da bir vergi numarası çıkartıyoruz. Pasaportuyla birlikte Amerikan konsolosluğuna geliyor. Bu vergi numarasıyla da evin adresini birleştiriyoruz. Önce kendisine evin tapusunu burada getiririz. Arkasından orijinali önce e-mail ile gelir. Daha zo-, daha sonra, e, kargo ile orijinal tapu gelir ama yaklaşık bir iki ay içerisinde de belediyenin web sayfasında da çıkacağı için bütün bilgiler kendisi buradan belediyenin web sayfasına girip hangi evi aldığını, ne kadara aldığını, ne zamandır onun olduğunu tüm bilgileri zaten görebiliyor olacak. İşte önemli olan bütün bu bilgileri ve hangi yolda ev alması gerektiğini ona anlatmak.
Evet. Peki insanlar niye size güvensinler? Onu sorayım. Yani şimdi düşünsene, bir adam diyor ki ben sana Miami'de ev alacağım. <laughs> Bir dakika abi, daha pasaport almadık, ne Miami'de ev de, de, demez mi adam ya? Şimdi bir arada bir şeye gelmeyelim, hani çiftlik bank olayı gibi olmasın hani.
Doğru. Doğru. Şimdi bir kere öncelikle şunu düzeltmem gerekiyor. Bizim verdiğimiz evlerin neredeyse hiçbiri Miami'de değil. Biz, biz Miami'de ev şunun için vermiyoruz.
Ha, pardon ya, özür dilerim. Peki.
Çünkü Miami'deki ev fiyatları bir çok yüksek. İkincisi en çok doğal afetler, vergiler burada olduğu için sizin için ayda bin dolar almanız yılda on iki bin dolar alacağınız anlamına gelmiyor. Size emlak vergisi çıktıktan sonra kaç para kalacak? Doğal afet çıktıktan sonra kaç para kalacak?
Tabii.
Bunlar gidince kaç para kalıyor? Ben ona göre hesaplarım yıllık gelirimi. Yoksa kağıt üzerinde bin dolar yazmasının hiçbir anlamı yok benim için. Yani yıl sonunda ben dört bin dolar vergi vereceksem bunun bir anlamı yok. Şimdi Trusa bunu hesaplar işte size. Yoksa Trusa size beş yüz bin dolarlık bir ev satar, kendi komisyonunu alır, çekilebilirdi. İşte bunu yapan sıradan bir emlak danışmanı olurdu. Biz bir property management firmasıyız. Yani gayrimenkulün yönetimini yapan firmayız. Biz kendi evimizi satmıyoruz. Şimdi dediğiniz çok doğru olurdu. Ben size gelip bak çok güzel evlerim var. Cüneyt Bey ben size bir ev vereyim. Bakın Miami'de şöyle güzel böyle güzel dersem kendi malını satmaya çalışan bir insanın kendi malını övdüğü gibi övmek zorundayım. Benim kendime ait bir evim yok. Ben size bunu satmıyorum. Ben size kendi know-how'ımı getiriyorum.
Siz şimdi nasıl bir ikinci el araba alacağınızda buna baktırıyorsunuz değil mi? Ne durumda bu araba diye, motor ne durumda, işte ne bileyim şanzıman diye baktırıyorsunuz.
Evet.
Ben bu işi yapıyorum. Ha bunu zaten Amerika'da inspection adı altında yapanlar da var ama bunu kim yorumlayacak? Şimdi bunu emlakçınız yorumlarsa size emlakçı <clears throat> özür dilerim, bir ev satmak istiyor olacak ve her şeyi size istediği gibi anlatabilir. Ama benim için sizin A evini almanızla B evini almanız arasında hiçbir fark yok. Ben zaten size problemsiz bir ev vermeliyim ki siz daha sonra bana tekrar gelin, tekrar benden bir ev almak isteyin. Ben zaten bu yüzden size başından üç yüz bin dolarlık bir ev önermedim. Dedim ki yetmiş bin dolarlık bir ev alın. Benim zaten memnun olacağınızdan hiçbir şüphem yok.
Anladım.
Tekrar bizi arayacaksınız. Ama bunun olması için de ben size problem çıkmayacak bir ev vermeliyim ki beni tekrar arayın. Yoksa dediğiniz gibi olurdu ve beni bir daha hiç aramazdınız.
Anladım. Dünya küçülüyor vallahi yani insanlar. Peki ev almak için doğru bir zaman mı şu anda Amerika'da? Covid var, şey var. Hani burada mesela ev fiyatları çok çıktı gibi geliyor bana Türkiye'de.
Tabii buradaki neden çıkma sebeplerini biliyorsunuz. Yani sizi bu konuda herhalde pek aydınlatmama gerek yok ama burada krediler çok fazla düştü. Ee, ve kredi oranları, faizleri çok düştüğü için evlerde bir anda bir fiyat yükselmesi, deprem bir anda geldi. İşte müstakil evlere talep arttı. Ama e, Amerika'da şöyle bakmak gerekiyor. Bir kere dolara bir Ocak'tan bir Ocağa bakın. Düşmediğini zaten göreceksiniz. Bir gayrimenkul yatırımı da e, demin sizin bahsettiğiniz gibi işte bir e, sanal para gibi değildir. Bu üç aylık veya üç günlük bir yatırım değildir. Gayrimenkul insanlar alırlar ve bundan bir gelir beklerler. Belki bu bir sene, iki sene, beş sene, on senelik bir yatırımdır. Onun için yıl içerisindeki dolar şu anda yedi seksen, yedi altmışa düşsün mü alayım, yok sekiz oldu, yedi doksana düşsün alayım denmez. Çünkü siz buna üç sene sonra bakacaksınız. O zaman diyeceksiniz ki o gün sekizdi, belki o gün çok daha farklı bir rakam olacak. Onun için bunun doğru zamanı olup olmadığını e, ben yanlış bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Siz beş sene sonra buna baktığınızda aynı bugün beş sene öncesine bakarsanız farklı bir noktada olduğumuzu göreceksiniz. Ve bugünün doğru bir gün olduğunu gene anlayacaksınız. Gayrimenkul uzun soluklu bir yatırım olacağı için şu anda tabii ki doğru bir zaman.
Peki. Peki o zaman Miami'de de görüşürüz. Yani <laughs> Miami'de de ben gel- geldiğim için. Siz neredesiniz şu anda?
Ben şu anda İstanbul'dayım. Ben yarın Amerika'ya gidiyorum. Bizim beş tane ofisimiz var Amerika'da. Ben beş eyaleti dolaşacağım. Bu eyalet sonrasında Florida'ya ineceğim.
Evet.
Okulu okuduğum yere ineceğim. E, Florida'da ve Miami'de de olacağım. Sizin orada evet karşılaşırız.
Evet, tamam. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Desteklerinize de teşekkürler. İyi günler diliyorum. Evet, biraz önce Trusa'dan bahsettik. Trusa'dan ben Miami diye aklımda kalmış. Miami'de buluşuruz dedim ama Miami'de ev satmıyor. Amerika'nın farklı yerlerinde ev satıyormuş Trusa. Onları da sitelerine girip lokasyonlara bakar mısınız? Bakabilir misiniz? Kenan uyarıyor beni. Bunu lütfen ekleyelim diyor. Unuttuk diyor. Unutmayalım, söyleyelim. Trusa nokta com nokta tr'ye girip bakıyorsunuz.